Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi şükür olsun diyerek yeni bir yayına başlayalım. Arkadaşlar bugün ayın 5'i. 5 Eylül 2025 günlerden Cuma. Cumanız mübarek olsun diyelim. Cuma sonrası saat 2'ye mi geliyor, 3'e mi geliyor ben de bilmiyorum da. Abi evden çıktık. Gidiyoruz. Bir şey alıp geleceğiz. Hasta olan biri vardı, onu aradık. İyiyim dedi. Köye gidiyorum dedi. Yolu açık olsun dedik biz de. İsim vermiyorum arkadaşlar. İsim vermek istemiyorum. Evet. Ne diyoruz? Bizi gerek yurt dışı gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan selam ve saygılar diyerek yeni bir videoya başlamış bulunmaktayız. Sevgili canlar, yollarımızı görüyorsunuz işte. Mıcır döktüler, üzerinden kayıp gidiyoruz. Şimdi başta yarın cumartesi, yarın ne yapacağım bunu düşünüyorum kara kara. Çocuklar pazar günü yine denize kaçarız diyor baba diyorlar da. Ben ne yaparım ne ederim bunun hesabı yapıyorum. Ama hatun olsaydı rahmetli eşim onunla beraber bir yerlere giderdik. Ama yok. Yok yani yok. O aramızda bu sene dördüncü yıl oluyor ayrılalı. 3 yılda oldu. Sanki dün gibi hala aklımdan çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Ölenle ölünmüyor. Bir dostumuz dedi ki abi dedi ya niye uğraşıyorsun dedi ya. Takma kafana dedi. Hayatını yaşa dedi. Evet hayat yaşayacaksın ama yaşayamaz arkadaşlar. Şimdi hayatında yön vereni yok. Şimdi benim o rahmetli eşim olmuş olsaydı hadi kalk gidiyoruz. Nereye? Ya sen gel. Sen gel. Çamaşırlarımı, muhassırlarımı hazırlardı. Gecenin köründe saati belli olmayan bir şekilde evden çıkardık. Bir yerlere doğru giderdik. Nur içinde yatsın. Ama o gitti. Bütün kapılar da kilitlendi. Bu da bir gerçek. Demek ki dengeyi koruyan, sağlayan kadınmış yani. Bunu da söylüyorum yani. Üzülerek de olsa söylüyorum arkadaşlar. Allah nur içinde yatırsın. Daha ne diyelim arkadaşlar. Ha şimdi diyeceksin bana abi yani arayışta mısın? Yok estağfurullah öyle bir arayışta değilim ama çok büyük bir boşluk içerisindeyim arkadaşlar. Bunu anlatmak istiyorum. Ben kötü manada söylemiyorum yanlış ama. Yani benim eşimin boşluğunu dolduracak hayatta bir insan olamaz yani. Onu da söylüyorum yani.
Benim hedefim çocuklarımın istikbali. O yüzden ben kendimi düşünmüyorum arkadaşlar. Ben çoluğumu çocuğumu düşünüyorum. Kendimi düşünsem şimdiye kadar her türlü dediğiniz gibi yani o hayata devam ederdim ama bana uymaz. Benim çoluğumun çocuğumun geleceğini ben yok edemem. Bunu da söylüyorum yani. Ben öncelikle benim çocuklarım gelir arkadaşlar. Ben öncelikle her şey bir yana çocuklarım daha önemli benim için arkadaşlar. Bunu da söylüyorum yani. Çoluğuma, çocuğuma bir şeyler bırakmak istiyorum. Ama diyeceksiniz ki bana abi sen çoluğa çocuğa bırakacaksın arkandan hayır dua mı edecekler? Yok. O da bir gerçek, etmezler. Ama olsun arkadaşlar. Sen yine bırak. Arkandan kötü söylemesinler. Ben bunu demek istiyorum. Ben varlığımla, çocuklarımla yaşıyorum iyi kötü. Ha, tabii fikir uyuşmazlığımız var. Çok var hem de. Onların hayatıyla benim hayatım zerre birbirine uymuyorlar. Bunu da söylüyorum. Yani bu da normal arkadaşlar. Zamanında ben babamı beğenmiyordum. Çok da beni beğenmiyor. Ne yapacağız? Ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım? Bu işin doğasına var. Biz çocuklarımızı beğenmezlik yapmıyoruz. Onlar bizim fikirlerimizi beğenmiyor. Kendilerine göre haklılar. Çünkü zaman onların zamanı. Bizim zamanımız değil arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Bizim zamanımız değil. Onların zamanı. Bizim zamanımız olsaydı derdim ki arkadaşlar bizim zamanımız ama değil. Onların zamanı arkadaşlar. Bunu da söylüyorum yani. Yani şuraya duracağım 2 dakika da geleceğim. Şuraya durayım. Arkadaşlar 2 dakika ara verelim sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar. Marketten alacağımı aldım. Şimdi başka bir şey de alacağım da onu da ileride alacağım arkadaşlar da. Şimdi çocuklarla hayatımız devam ederken kafamız allak bullak oluyor. Şimdi oradan alacağımız bir şey var. Onu da alalım da gidelim eve doğru. Arkadaşlar ekmek bir tane aldım. Çünkü papatyanın 2 dilim var. Çocuğun buğday ekmeğini aldım. Laktozsuz sütünü aldım. Şimdi arkadaşlar buradan gidelim mağara. Şöyle değişik bir yoldan gidelim arkadaşlar. Bugün de çocuklar hayatlarını bir şekilde devam ettirecekler. Şuraya yerleşeceğim ben.
Arkadaşlar bir ara verelim. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çocuğun emanetini aldık. Buradan çıkalım bağlar. Eve doğru gidelim. Arkadaşlar bugün yayınımız da kısa olacak ama olsun, ne yapalım. Her gün de uzun yayın yapacak halimiz yok. Normal videomuzu atıyoruz zaten arkadaşlar. Bunlar ekstradan oluyor. Bugün arkadaşlar fazla bir şey yapmadık. Düşünüyoruz hala ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Cumartesi pazar, yarın cumartesi. Ben gerçi videoda bahsettim. Şimdi adamlar benim kapımı açmamışlar. Ben adamın düğünde ne işim var? Şimdi baldızım da köye gitti. Ha, ona da yardımcı olmak istedim ama olamıyorum. Niye olamıyorum? Çünkü görüşmüyorum. Görüşmediğim için de adamın öbür tarafın mekanına gitmiyorum. Orada isim vermiyorum arkadaşlar. Gitmeyeceğim de. Ya arkadaşlar, hanım öldükten sonra kapı açılmaz oldu. Ben sana şimdi daha ne diyeyim arkadaşlar? Ben sana daha ne diyeyim? Ben seni Rabbime havale ediyorum. Daha ne diyeyim arkadaşlar? Kapıma gelmesen ben de senin kapına gelmem. Ne işim var? Affedersin. Tamam. Sıkıntılı, buhranlı günlerimiz oldu. Şeylerimiz oldu. Ha, yardımcı oldu iyi kötü. Allah razı olsun. Hak etmiyorum ama sen şimdi bırak da biraz da benim kapımı aç da kardeşim. Kapımı açmıyorsun. Açmayınca da benim zoruma gidiyor bu yani. Ben şimdi ister istemez sinirleniyorum yani. Çünkü ben istiyorum ki hani eğer madem bir bağ varsa bağ devam etsin diyorsan yapacaksın. Ama bağ devam etmesini istiyorsan, devam etsin istemiyorsan bildiğini oku. Ben daha ne diyeyim sana arkadaşlar. Yani ben bunu söylüyorum yani. Yanlış ama yani. Zaten bağ koptu. Adam ağzına söyledi. Hani eskiden tabirle bir söz var ya. Ben bunu rahmetli babamın cihazında duydum. Ve üzüldüm de yani. Adam resmen dedi ya, öküz öldü ortalık bozuldu diye. O da öldü şimdi. Ha gitsin şimdi oraya hesap versin. O da gitti. Öküz de gitti oraya. Kardeşinin yanına. Neyse. Arkadaşlar var ya bak ben size söyleyeyim mi? Kimse asla kendini dev aynasında görmesin. Bir avuç toprak her şeyi bitiriyor. Bunu da söylüyorum yani. Ama kime anlatacaksın arkadaşlar? Kime anlatacaksın? Kime anlatacaksın? Arkadaşlar sizi böyle yerden götürüyorum ama size değişik yerden götürüyorum size arkadaşlar böyle ama bilmiyorum, inşallah bunlara çıkarız. Arkadaşlar burada bahçe yapmışlar, mısır yapmışlar. Toprak yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Ham yoldan gidiyoruz. Şöyle buradan geldik, buradan gidiyoruz arkadaşlar. Maksat sohbet etmek için. Yani uzatıyorum yolları ki sizinle sohbet edeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük de yayınımız böyle olsun. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar, şöyle uzatarak gidelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Alttan gidelim. Yani mahallemizde yeni yollar açılıyor ya arkadaşlar. Size yeni yollardan gösteriyoruz. Gidiyoruz. Eve geliyoruz. Maksadımız sizinle diyalogumuz devam etsin diye. Evet arkadaşlar, şehir hastanesi karşıda gözüküyor şey gibi. Nuh'un gemisi gibi. Neyse arkadaşlar, eve geldik sayılır. Ara mı vereceğiz, mola mı vereceğiz ben de bilmiyorum. Bugün daha bir yere çıkar mıyız onu da bilemiyorum. Veda etsem etmesem onu da bilemiyorum. Neyse arkadaşlar, böyle olsun da Allah büyüktür, ne yapalım arkadaşlar. Eğer imkan olursa ilave ederiz diye düşünüyorum. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Şimdi bir ara verelim. Şansımıza bakalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Samsun'a hayırlı akşamlar dileyelim. Arkadaşlar şimdi bugün hava yine sıcaktı, bunaltıcıydı. Evet, bugün 5 Eylül 2025 günlerden Cuma'ydı. Cuma akşamı sizlerleyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün o yayınların hepsi birleştirip dağıtayım arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım yayınımı da. Arkadaşlar gerçekten gündem çok hızlı değişiyor. Çok sıkıntılı, çok buhranlı günlere geçiyoruz. Allah sonumuzu hayırlı etsin diye duamızı da eksik etmiyoruz. Arkadaşlar iyiden iyiye yani ortalık iyice kızıştı yani. Yani karışacağız yani. Allah sonumuzu hayırlı etsin. Ülkenin durumu hiç iyi değil. Yani bunu sezebiliyorsun rahat rahat söyleyebiliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi az önce YouTube'da gezinirken bir YouTuber abimiz var. Gazeteci. Çok da takip ederim. İzlerim yani. Şimdi bir haber yani vlogunu izledim. Şimdi bir kız çocuğun evine gidiyorlar.
Şimdi oraya yardım götürüyorlar. Bir çocuğuna işte efendim kırtasiye almışlar, ayakkabı almışlar, bir şey yapmışlar. Yani onu yardım olarak verecekler. Kız çocuğu ne dedi biliyor musun arkadaşlar? Vallahi kanım doydu. Bak resmen vallahi insan olduğuma utandım. Şu anda insan olduğuma utandım. Ülkeye bu kadar rezil rüsva kimse edemez. Ama sağ olsun ettiler yani. Ülke içi ettiler. Şimdi dedi ki aynen böyle dedi çocuğu. Dedi abi abla neyse bunu getirmişsiniz. Allah razı olsun dedi de. Ama dedi bunun yerine dedi yiyecek yeseniz dedi. Yiyeceklerimiz yok dedi. Gıda alamıyorum dedi. Acım dedi. Yani kız çocuğu yani okula başlayan bu kız çocuğu dedi, acım dedi ya. Resmen bunu söyledi yani. Bu ülkenin başındaki duran zat-ı muhterem ismini de vermiyorum biliyorsunuz. Ülkenin durumu çok iyi olduğunu söylüyor. Çok güzel pembe tablo çiziyor. Ama genelde öyle değil arkadaşlar. Ben daha önce çok denk geldim burada. Okula çocuk gidiyor. Velisi çocuğu okula götürüyor. Yemin ediyorum size beslenme çantasına çeyrek ekmek koymuş. İçi boş. Şebeke suyuna da su koymuş. Şişe almaya parası yok. Bir şişe su olmuş 0,5. Dışarıda 5 lira. Markette yani en kötü 5 lira diyorum. 10 lira, 15 lira, 20 liraya veren de var. 0,5 şişe suyunu arkadaşlar. Bak dikkat edin. Okulların halini anlatıyorum size. Ülkenin halini varını size hesap edin. Bunu defalarca dile getiriyoruz. Şimdi ben emekliyim. Tamam iyi kötü evim var. Emekli olup da ev olmayan nice insanlar var biliyor musunuz arkadaşlar? Bu ülkede adam 16 bin lira, 16 bin lira para alacak. 15 bin lira kira verecek. 1000 lira adam nasıl gidecek arkadaşlar? Adamın çalışmasına taka diyor ki adam yolda yürüyor abisi. Şimdi adam diyor ki çalışsın diyor. Bizim aklı evvel çok dangalaklar var yani bizim ülkemizde. Böyle çok kendini bilmez insanlar var. Abi diyor çalışsın diyor. Zamanında ev alamamış diyor. Niye alamamış? Abi niye alamamış var mı işte? Allah nasip etmedi. Alamamış diye imkanı yok işte. Hastası vardır, sökeri vardır. İş ortamı müsait değildir. Herkesi kendin gibi görme. Sana belki babandan kaldı, anandan kaldı yer yurt. Değil mi? Arkadaşlar gerçekten ağlanacak halimize hani gülemiyorum da ben şahsen insan olduğumu utandım. Bunu da söylemekten geçemiyorum. Yüreğim dolu arkadaşlar. Vallahi bir şey söylemiyorum yani. Her taraf tarumar edilmiş. Şimdi adamlar yatıyor, kalkıyorlar. Şimdi beni ilgilendirmez. X parti, A partisi, B partisi. Ama adam o koltuğunu bırakmamak için her türlü alavere dalavere yapıyor. Buna kılıfını da hazırlamışlar yani. Yani asker, polis, molis, yargı, margı, hikaye hepsi gitti. Ülke gitti, gitti. Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Başka bir şey söyleyemiyorum. Fazla konuşunca da adam bizi içeri alırlar diye korkuyorum. O yüzden arkadaşlar ben bu konulara fazla girmeyeyim. Yani bilmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin diye dua diyorum. Yani adamın Belediye başkanı içeri atıyorsun. Onları içeri atıyorsun. Onları içeri atıyorsun. Ondan sonra yetmedi. İl başkanlığına el koyuyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Abi sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Tek adam mı oynayacaksın? Muhalefeti bitirmeye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir bilsem. Ne yapmak istediğini bilsem. Adam kazanacak ya. Adam koltuğu kaybetmemek için, gitmemek için her türlü cambazı yapar. Yapar mı yapar. Yani gitmek istemiyor yani bu. Zamanında rahmetli Erbakan'ın sözü var dedi ya. Kanlı mı olacak, kansız mı olacak dedi ya. İşte bu o günden habersizdi yani. Yani şu anda ülkenin geldiği durum bu. Kanlı mı olacak, kansız mı olacak? Allah sonumuzu hayırlısı arkadaşlar. Yani rahmetli Erbakan Hoca bunu yıllarca söyledi. Kanlı mı olacak, kansız mı olacak? İşte bak ülkenin geldiği durum bu yani. Bilmiyorum, Allah bu aziz milletimize uyanış nasip etsin. Artık bu yoldan da bir an önce döneriz diye umut ediyorum. Yani Türkiye eski rayına oturması için dua ediyorum arkadaşlar. Eski sistemine, meclisin eski haline dönmesini isterim. Siyasetin nezaket yapılmasını arzu ederim. Böyle sen karşıdaki adama her türlü daha ahlaksız lafı konuşursun. Öbür adam sana bir şey söyledi zaman bat ceza yapıştır al içeri. Öyle bir kanun yok. Öyle bir dünya yok. Sen de seçime gelse o da seçime geldi. Sen de seçime gideceksin, sen de seçime gideceksin. Şimdi sen o şeyi seçimi iptal ettin. Yani kayyum adadın İstanbul şeyine. Neydi? İl başkanlığı mı? O partinin ismini veriyor partinin arkadaşlar. Ben sevmiyorum. Ben hiç parti beni bağlamaz. Benim ülkem benim için önemli. Şimdi yarın bugün senin yaptığın bütün seçimlere gider de dava şey ederse ki ederse etmesi lazım. Bence etsin diye dua ediyorum. Ederse senin Cumhurbaşkanı düşecek. Partinin liderliğini kaybedecek. Ya çıkar bir deli bir savcı. Yeter lan der, bu kadar baskı der. Yapar mı yapar. Durum oraya gidiyor yani arkadaşlar. Yani bak bunu görüyorum yani çıplak gözle. Durum oraya doğru gidiyor. Yani Gürsel Tekin'i adamışım partinin İstanbul Başkanı. Gürsel Tekin kimdir, nedir? Yani sen ne yapmak istiyorsun? Gürsel Tekin'e de iki lafım var. Sen ne yapmak istiyorsun kardeşim? Sen oynanan oyunda bir figüran mısın? Nesin? Yazık ya, yazık ya. Ülkenin bu halde millet acıkla, perişanlıkla ayakta durmaya çalışıyor. Sizin derdiniz ne? Yani orada mı o koltuğu olsun diye mi mücadele ediyorsunuz? Sizin derdiniz ne? Bir kendinize çeki düzen verin kardeşim ya. Yazıklar olsun ya. Vallahi billahi ya. Ben bir vatandaş olarak artık gına geldi bana. Allah sizden isterlesin. O koltuk ne melun bir koltukmuş ki. Allah o koltukta kahretsin. Yani bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Yani bazen susmak gerekiyor. Fazla konuşunca da yani kendimi açarım diye konuşuyorum, konuşmuyorum arkadaşlar. Susuyorum. Yani ülkenin geldiği duruma bakıyorum. Ağlanacak halimize gülmeye çalışıyorum ama gülemiyorum da arkadaşlar. Ne diyelim arkadaşlar? Başka bir şey söyleyecek halimize kalmadı.
Evet arkadaşlar, yani biraz buram yanık. Bu kız çocuğunun konuşmasını duyduktan sonra tüylerim tiken tiken oldu arkadaşlar. Yani sen bize diyor, hani kız sevinemiyor bak. Kıza ayakkabı almışlar. Okul kırtasiye malzemesi almışlar. Kız ona sevinmedi, sevinmedi. Acım ben dedi abi. Acım dedi abi, abla acım ben dedi. Yiyecek ben muhtacım ben dedi. Bana şunlardan yiyecek getir dedi. Gıda getir dedi kız çocuğu. Kollar, bacaklar zayıf çocuk. Kız çocuğu da bir de. Üzüldüm ya. Abi vallahi billahi Allah sonumuzu hayırlısın ya. Vallahi ağlanacak kadar biz üzülüyoruz. Şimdi arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama bakalım. Evet arkadaşlar 8 dakika oldu. Şimdi bir ara verelim sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar geldim. Aşağıdan komşum zile bastı, kapıyı açtı bana. Ondan kapıyı açtım mı geldim arkadaşlar. Anahtar yoktu üzerinde. Üstte oturuyor. Neyse arkadaşlar şimdi fazla konulara daha girmek istemiyoruz. Ben anladınız ne demek istediğimi de. Umarım ülkemiz, vatanımız, milletimiz eski sistemine döner. Ülke rayına oturur. Bu ülkeme hukuk, adalet, barış gelir. İnsanlar rahatla yaşar. Şu anda hiçbir şeyin güvencesi yok arkadaşlar. Emin olun yok. Bir taburun dahi güvencesi yok. Şu anda oturduğumuz ev diye kendimiz diyoruz ama değil arkadaşlar. Yarın da koyabilir eve. Koyar mı koyar. Bu kadar çıplak haldeyiz. Allah sonumuzu hayırlısı arkadaşlar. Burada söyleyelim. Başka da ne diyelim arkadaşlar. Dün akşam, dünkü yayında söyledim arkadaşlar. Ben benim evime gelmeyene, kapımı açmayanın ben ne düğününe gidiyorum, ne cenazesine gidiyorum. Bunu dün söyledim. Bugün de söyleyeyim arkadaşlar. Yarın cumartesi düğüne çıktım. Gitmiyorum arkadaşlar. Gitmeme de gerek yok. Çünkü ben cenazeye gittim. O da benim ana yarısıydı. Mecbur gittim. Ama öbür türlü, gerçi rahmetli teyzem de benim buraya gelecekti ama gelemedi. Nasıl gelemedi bilemiyorum. Gelemedi yani. Gelmek istedi buraya aslında. Neyse arkadaşlar ben fazla bu konulara da girmek istemiyorum. Yarın çarşambaya çetin vazgeçtim, gitmiyorum. Ben şimdi oraya kadar gideceğim. Dünya kadar mazot yakacağım. Bir de takıyı takacağım. Yani benim kapımı açmanın düğününde, derneğinde işim olmaz. Bunu da söylüyorum. Bu da benim prensibim arkadaşlar. Benim kapımı açacak, çayımı çorbamı içecek. Boş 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 beş sohbetimizi edeceğiz. Yarınımızı edeceğiz. O zaman düğüne de gelirim, cenazene de gelirim. Ama şimdi arkadaşlar böyle akrabalık olmaz olsun. Bak ben 2017'de Eylül ayında Samsun'a geldim, yerleştim. Eşim, ben, çoluğum, çocuğum hepsi geldik buraya.
İnanır mısınız arkadaşlar? Sadece eşimin tarafından insanlar geldi. Bak eşim de gitti, onlar da gitti. Eşim de gitti, o taraf da bitti. Bak eşimle beraber bak. Demek ki hep eşime bağlıymış o şey. Eşim gitti, o taraf da bitti. O tarafta da gelmek kestiler. Notumu aldım arkadaşlar. Kendi tarafımda hiç gelen olmadı o zaman. Şimdi daha benim ne işim var? Hısımdan akrabayla. Benim için ha kel Hasan ha kör Hasan hikayesi oldu. Bunu da söylüyorum. Buradan da kimse bana göz koymasın. Benim kapımı açarsın. Burada da benim bir işte atıyorum teyzemin oğlu, dayımın oğlu, emmimin oğlu, halamın oğlu var, evi var, yeri var, yurdu var dersen gelirsen kapımı açarsın. Buyur kapıma gel açık. Ama kapımı açmadan sen oradan böyle bana daveti gönderiyorsun. Geç şunu sen. O akrabalık değil arkadaşlar. O akrabalık bitmiş. O akrabalık ölmüş. Sen şimdi ben cenazeye gitmesem sen beni orada tanıyamazdın zaten. Yani bitti. Evet arkadaşlar, şimdi yayınımızı sonlandıralım. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle size veda edelim. Tekrar hayırlı akşamlar dilerim. Sesimize ulaşan her yere bizden selam olsun, saygılar olsun. Bütün şoför camiasına hayırlı yolculuklar temenni ederim. Askerlerimize, polislerimize Rabbim, güvenlik güçlerimize Rabbim ayaklarına taş değmesin, hayırlı görevler dilerim. Borçlarımıza Rabbim kolaylık nasip etsin. Bekarlarımıza hayırlı izdivaçlar Rabbim eylesin. Hastalarımıza acil şifa diliyoruz. Kısacası bugünlük yayın burada olsun diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyorum. Şu parmağımızı kullanalım. Bildirim sesini açalım. Beğeni yapalım. Nokta da olsa bir yorum yapalım. YouTube Aydın Çalhan kanalına destek olalım diyorum. Yarınız günler daha güzel olsun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.